Arkadaşlar dün akşam efsane efsane bir şekilde maçı yenmeyi başardık. Hazırlık maçıydı ama bize ne? Türkiye Almanya'nın resmi olarak içinden geçti abi. O nasıl bir maçtı ya? As bayrakları as. Helal olsun Türkiye. Yusuf Sarı penaltıdan go, gollerimizi atanlar Ferdi Kadıoğlu, Kenan Yıldız ve Yusuf Sarı. Yusuf Sarı'nınki penaltıdan. Son dakika pe kırk dakika yetmiş birde penaltı oldu. Yusuf Sarı. Kaleci tuttur. Yusuf Sarı bir çaktı penaltıyı. Kaleci tutmasına rağmen, yani köşeyi tutturmasına rağmen tutamadı. Öyle bir şuttu. Bütün milli takıma helal olsun. Ve ve maçın başında, maçın seyirmesinde maçın seyirmesi seyirmesinde Alman çocukların üzerine kendi ceketlerini verdi milli takımımız. Yani üç yarık oynadı üstüne bir de milli takımımız. Gurur duyuyor sizde milli takımımız. Vallahi abi heyecanla konuşamadım ya. Dün akşam zaten dün akşam zaten öyle bağırdım ki gol diye. Yusuf Sarı'nın golünde. Evin ne diye ne diyorum. Neyse. Haydi görüşürüz.